Beden kitle endeksi kiloyu ve boyu baz alan bir parametre aslında. Boyun metre cinsinden karesini öncelikle hesaplamak gerekiyor ve kilo boyu boyun metre cinsinden karesi olarak hesapladığımız bir parametredir bu. Beden kitle endeksi çocuğun tabii boyuna göre bu büyüme döneminde sürekli değişkenlik arz edebildiği için beden kitle endeksi bir parametredir. Ailenin kullanabileceği bir parametredir. Burada düzenli kontrollerinde hekimleri mutlaka persentil değerlerinden bahsedecektir ailelere. Bu bahsettiğim istatistiksel çalışmalara dayalı sınıflamadır aslında persentiller. Persentil değeri 25 ila 75 arasında olan çocuklar, yani 100 çocuğun içerisinde sıralama yapıldığında 25. çocuk ila 75. çocuk arasındaysa çocuğun verileri, o zaman biz bunu normal kabul ediyoruz. 75'in üstüne çıkması demek 75. ile 90. çocuk arasındaysa çocuğun verileri, o zaman dikkat, çocuğun kilosu artık fazla olmaya başlamış, mutlaka önlem almak gerekiyor diyor biliyoruz. Eğer 90. çocuğun üzerindeyse çocuğun verileri, o zaman artık obezitesi var demek oluyor ve mutlaka önlem almak, tedavi etmek gerekiyor. Persentil değerleri 90'ın üzerine çıktığında artık dediğim gibi obezite olarak tanımlıyoruz. Burada ailelerin çocuklarının büyüme ve gelişimini takip etmeleri önemli. Düzenli olarak hekime gitmiyorlarsa bile belli aralıklarla çocuklarının boy ve kilolarını takip etmeleri evde çok önemli. Boy uzaması devam ediyor. Beraberinde bir miktar kilo artışı varsa, 1-2 kiloluk artışlar varsa çok sıkıntılı değil. Ama kısa bir periyotta, 6 aylık bir periyotta hızlı bir kilo artışı görülüyorsa çocukta, 1-2 kilonun üzerinde bir artış görülüyorsa o zaman mutlaka acaba burada bir sıkıntı var mı diye daha yakın bir takip etmek gerekecek. Yine de kilo artışı devam ediyorsa, beraberinde çocuğun beslenme alışkanlıklarında artık değişimler başladıysa, biraz daha abur cubur tüketim ağırlıklı bir gidişatı varsa veyahut da çok besin seçmeye başlıyorsa o zaman ailenin iyi takip etmesi gerekiyor ve kilo artışı hızlıysa dediğim gibi mutlaka bir bu çocuğun kilosu normal midir diye danışmak gerekiyor.